İslam'ı insanlara tavsiye ederken kişilerin iç yüzünü açığa çıkarmamaya, hayatının gizli yönleri deşmemeye dikkat etmeli. Çünkü Müslümanın şeref ve namusu en kıymetli varlıklarındandır. İhtiyatlı davranmak gerekir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayetine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim bir Müslümanın kusurlarını örterse Allah Teala da dünya ve ahirette onun kusurlarını örter. Kişi kardeşine yardım ettiği müddetçe Allah da o kuluna yardım eder. Merfu bir senetle Hazreti İbn Abbas radıyallahu anh Peygamberimizden şöyle naklediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim ki bir Müslümanın namus ve iffetini örterse Allah da kıyamet günü onun namus ve iffetini örter. Kim Müslümanın iffetini zedelerse Allah da onun iffetini evinden dışarı çıkmasa bile zedeler, başkaları önünde rezil rüsva eder. İslam'ı yayan, tavsiye eden kişiler Müslümanların iffet ve namusunu titizlikle göz önünde bulundurmalıdır. Bilhassa Müslümanın yüzünü kızartacak hallerini bir tarafa atıp onların haysiyetini korumak gerekmektedir. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim Müslümanın haysiyeti ayaklar altına alınırken, şerefi zedelenirken o Müslümana yardım etmezse, Allah da o kişiye yardıma muhtaç olduğu sırada yardım etmeyip ondan yüz çevirir. Bir başka hadiste Resulullah Efendimiz şöyle buyurmuş. Yapılan işlerin en kötüsü bir Müslümanın haysiyetinin yok edilmesi, şerefinin ayak altına alınmasıdır. Herkesin gözü önünde çekinmeden yapılan kötülükler alenen reddedilmeli. Gizli yapılan suçlar, kötülükler de aleni bir şekilde ortaya çıkarılmamalıdır. Tatlı dilli olmak da tebliğin usullerindendir. Biri Halife Memun el-Reşid'e acı ve sert bir dille nasihat etti. Bunun üzerine halife ona dedi ki, yumuşak tavırla konuş, tatlı dille söyle. Çünkü Allah senden daha iyisini, yani Hazreti Musa ve Hazreti Harun Aleyhisselam'ı benden kötüsüne, yani Firavun'a gönderdiği halde ikiniz de Firavun'a tatlı dille konuşun buyurmuştur.